ULAQ projesi e, zorlu deniz koşullarında insan hayatını riske atacak e, ortamlardan mürettebatı uzaklaştırmak, daha emniyetli alanda görev icra edebilmek ve zorlu deniz koşullarının insan fizyolojisindeki yaratacağı olumsuz etkileri bertaraf etmek için üretilmiş bir bottur. Botumuz uzaktan kontrol edilebilir bir botun ötesinde otonom bir araçtır. E, botumuzu üç ayrı konfigürasyonda hareket e, ve görev icra edebiliriz. Bu birincisi C-band üzerinden, yani anten anteni gördüğü noktadan e, uzaktan kontrol şeklinde bot görev icra edebilir. E, benzer şekilde uydu üzerinden uydunun kapsadığı tüm alanlarda hareket ve görevlerini icra edebilir. E, bunun dışında ek olarak da otonom özellikleriyle denizde çatışmayı önleme tüzüğü kuralları çerçevesinde e, hareket edebilir. Sizin daha önceden tanımlamış olduğunuz görevleri e, başarıyla e, yerine getirebilecek kabiliyete sahiptir. Prototip olarak ürettiğimiz ULAK'ın akabinde Savunma Sanayi Başkanlığımızla, Başkanlığımızla Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın ihtiyaçları doğrultusunda yeni bir ULAQ e, insansız deniz aracı üretimimiz devam etmektedir. E, yeni üretilecek olan ULAQ, prototip olarak üretilen ULAK'tan teknik olarak daha üstün özelliklere sahip olmakla birlikte ülkemiz adına e, bizleri heyecanlanan bir yenilik barındırmaktadır. Üzerine koymuş olduğumuz silah yükü mevcut prototip bottan daha gelişmiş, daha büyük deplasmana sahip. Mevcut prototip botumuz iki ton faydalı kapasite, kap, faydalı yük taşıma kapasitesine sahipken yeni üretilecek ULAK'ta bu miktar dört buçuk beş tonları bulacaktır. E, hali hazırda mevcut prototip ULAK'ta güdümlü füze veyahut da değiştirilebilir faydalı yük konseptine on iki nokta yedi entegre edilebilirken yeni üretilecek botumuz e, hem liman savunma hem de su üstü harbi görevlerini icra edebilecek kapasitede olacak, sahip olacaktır. Bu da demektir ki birden farklı faydalı yük aynı anda tekne üzerine konuşlandırabilecektir.
E, yine Savunma Sanayi Başkanlığımızın talepleri doğrultusunda e, üretilecek olan yeni botumuzun üzerinde denizaltı savunma harbine yönelik faydalı yükler de entegre edilecektir. Bu yeni ULAQ bizler e, ne kadar yerliysen o kadar millisin mottosunda ürünlerimizi dizayn ediyor, alt bileşenlerimizi buna göre tedarik ediyoruz. E, bu motto ile tabiri caizse e, denizlerdeki gücümüzü bu topraklardan alma yolunu seçtik. E, bu noktada yerli ve milli motor üreticimiz olan TÜMOSAN'la uzun süredir devam eden teknik görüşmeler neticesinde e, yeni üretilecek olan ULAQ SİDA'da yerli ana makineler kullanılacaktır. E, bununla ilgili üretim fazı tamamlanmış olup, makinelerin üretim fazı tamamlanmış olup e, kabul testleri, fabrika kabul testleri e, devam etmektedir. Yeni üretilecek ULAQ SİDA'larda e, yerli motor kullanmakla birlikte, yerli motor kullanacak olmanın heyecanını yaşamakla birlikte ülkemiz adına bu sevk sisteminde dışa bağımlılığın azaltılmasıyla ilgili taşın altına elimizi soktuğumuz için çok gururluyuz. Projemizin T sıfırı yirmi dört Mayıs iki bin yirmi iki yılında başlamış olup T sıfır artı on ikide biz botu deniz kuvvetlerimize teslim etmeyi düşünüyoruz. T sıfır artı on iki ile T sıfır artı on sekiz arasında da D S H yani Denizaltı Savunma Harbi ile ilgili faydalı yükün denemeleri devam edeceğiz.